Arkadaşlar herkese merhaba, ben Cennet Hoca. Bugün iki bin yirmi dört ön lisans matematik sorularının yirmi dördüncüsüyle devam ediyoruz. Ali Bey uzaktan kumandalı araba ve uzaktan kumandalı helikopter olmak üzere sadece iki çeşit oyuncak satıyormuş. Araba ve helikopter. Ali Bey bu oyuncakları satarken kumandalarına, arabalarına ve helikopterlerine pil takarak çalışır durumda satış yapmaktadır. Her bir uzaktan kumandalı araba için kumandasına iki küçük pil, kumandaya yazalım, kumandaya iki küçük pil ve arabaya, arabaya üç büyük pil takınca çalışıyormuş. Her bir uzaktan kumandalı helikopter kumandasına bir büyük pil, kumandaya bir büyük pil ve helikoptere ise altı küçük pil takıyormuş. Toplam elli tane oyuncak satan Ali Bey, sattığı oyuncaklar için toplam iki yüz altmış tane pil kullanmıştır. Ali Bey sattığı bu oyuncaklarda toplam kaç tane büyük pil kullanmıştır diye sorulmuş. Şöyle diyelim, eğer toplamda elli tane oyuncak satıldıysa bunun x'i araba olsun. Geriye kalan elli eksi x'i ise e, helikopter olsun. Toplamda iki yüz altmış tane pil kullanılmış denmiş. Bakalım. Bir araba için toplamda üç artı ikiden beş tane pil kullanılıyor. Bir araba için beş tane pil. X araba için o zaman beş katı olacak. beş x pil kullanılacaktır. Bir helikopter için toplamda yedi tane pil kullanılıyor. elli eksi x pil için ise yedi katını alacağım. yedi çarpı elli eksi x, biraz düzeltelim. Yani tek tek dağıtalım. üç yüz elli eksi yedi x olacaktır. Bunun ikisinin toplamı ise iki yüz altmış eşitmiş. üç yüz elli eksi iki x gelecektir. Buradan iki yüz altmış ise bunu karşı tarafa attık. Burası doksan eşittir iki x'ten, x de buradan kırk beş gelmiş oldu. Benden ne istiyordu? Kaç tane büyük pil? kırk beş tane araba satmış. Geriye kalan elli beşi hmm, helikoptermiş. Bir araba için üç büyük pil varsa kırk beş araba için kırk beş çarpı üç deriz arkadaşlar. Buradan yüz otuz beş gelecektir. beş çarpı birden de e, toplamda helikopterde beş tane büyük pil kullanılıyor. Toplarsak da cevabım yüz kırk olacaktır. Diğer bir soruya geçelim. Ee, Ali Bey'in belirli bir günde sattığı oyuncaklarda kullandığı küçük pillerin sayısı büyük pillerin sayısının altı katından iki yüz kırk eksiktir denmiş. Ali Bey'in belirlenen bugün içerisinde kaç tane uzaktan kumandalı araba satılmıştır? Ee, uzaktan kumandalı arabayı soruyorsa biz buna X diyelim. Helikopterin, e, helikopter sayısını ise Y diyelim, bilmiyoruz. Toplamdaki küçük pillerin sayısı, bakalım. Yukarı çıkmamız gerekecek. Toplamda kaç tane X tane araba satıyorum? Kaç tane küçük pil kullandım arabalarda? iki X tane küçük pil kullandım.
Ayrıca helikopter için y tane demiştik. Toplamda kaç tane küçük pil kullandım? altı tane. Bir tanesi için altı tanesi ise y tanesi için altı y tane küçük pil kullandım. Büyük pillerin sayısının altı katından hemen bunu alalım. Büyük pillerin sayısını hesaplayacağız arkadaşlar. Bir araba için üç tane büyük pil kullanılıyorsa üç araba için ise üç x. Toplamda üç x adet büyük pil kullanılıyor. Bir de e, şey helikoptere bakacağız. Buradan da y tane gelecek. Çünkü bir tane kullanılıyormuş büyük pil. Eksi iki yüz kırk dedik. Bu işlemi yapalım. iki x artı altı y eşittir. Şöyle tek tek çarpıyoruz. on sekiz x artı altı y eksi iki yüz kırk geldi. altı y'ler birbirini götürecektir. iki x'i karşı tarafa attım. Burası on altı x kalır. Eksi iki yüz kırkı karşı tarafa attım. Buradan iki yüz kırk gelir. iki yüz kırkı da on altıya bölelim. Bir kere var. on altı çıkardım. seksen. Buradan da beş kere var deriz. Cevabımız da bu şekilde on beş gelecektir. Ben de zaten x'i bulmuştum. X'i soruyordu. Buraya geçelim arkadaşlar. Ali Bey belirli bir günde elindeki pillerin tamamını kullanarak sadece yirmi dört tane uzaktan kumandalı helikopter satıyor. Helikopter için altı küçük pil ve bir büyük pil kullanılmış. yirmi dört tane eğer bundan satılıyorsa toplamda altı çarpı yirmi dört tane küçük pil var. yirmi dört çarpı bir tane ise yani toplamda yirmi dört tane büyük pil varmış elimizde. Belirlenen bugün de Ali Bey'in elindeki piller ile sadece uzaktan kumandalı araba satmış olsaydı en az kaç tane pil kullanılırdı? Araba için kaç adet küçük pil kullanılıyordu? Hemen bakalım. üç büyük, iki küçük. iki küçük, üç büyük. Şimdi bakalım toplamda yirmi dört tane büyük pilim varsa yirmi dört bölü üçten demek ki maksimum sekiz tane araba satabilirim. Şimdi bunlar bitti zaten. Büyük piller bitti. iki çarpı sekizden on altı tane küçük pil kullanılmış olacak. yirmi dörtten altıyı çarpacağız. Toplamda bu kadar küçük pilim vardı. yüz kırk dört adet küçük pilim vardı. on altısını çıkarıyorum. Geriye ne kalacaktır? sekiz, üç, iki, yüz yirmi sekiz adet kalacaktır arkadaşlar. A B C bir eşkenar üçgenmiş. Şu şekilde gösterelim. Üçüncüyü de koyalım. Bunlardan farklı olacak. Burası altı o zaman. Bizden ne istiyor? D B E'nin D B E'nin alanı dört birim kareymiş. X, X'i soruluyor. Buraya kırk beş dedik. Buraya da kırk beş dedik. Buranın uzunluğunu A diyelim. Buranın uzunluğunu A demek zorunda kalırım. A çarpı A bölü ikiden D B E üçgenin alanı dört gelecekmiş. A kare burada sekiz ise A da buradan iki kök iki olacaktır. Hemen renk değiştirelim. iki kök iki. Bakın burası iki kök iki ise burası iki kök iki ise hipotenüsün uzunluğu dört olacaktır. E buraya ne kaldı? iki geldi. Çünkü eşkenar üçgende. E, bizden x soruluyor. O halde ben buraya ne derim? yüz otuz beş derece derim.
yüz otuz beş derece diye dersem kosinüs teoremi uygularım burada. Hemen burayı aşağı tarafa doğru alayım. Ne var? Şöyle x birim burası. Burası iki kök iki idi. Burası iki idi. Burası da yüz otuz beş dereceydi. Kosinüs teoremi nasıldı? Ee, x kare eşittir iki kök ikinin karesi artı ikinin karesi eksi iki çarpı iki kök iki çarpı iki çarpı kosinüs yüz otuz beş. Kosinüs yüz otuz beş eksi kök iki bölü iki yapacaktır. Buradan sekiz artı dört eksi iki çarpı iki kök iki çarpı iki çarpı eksi iki eksi kök iki bölü iki. Bu ikiler sadeleşir. Bunlar artı olacaktır. Kök iki ile kök ikiyi çarparsam iki. dört ile çarparsam sekiz. sekiz artı bir de dördümüz var. Totalde yirmi gelmiş oldu. Cevabımız da bu şekilde iki kök beş olacaktır. A B C D dik bir yamukmuş. A B ile D C paralelmiş. Diklikler verilmiş. E D'nin uzunluğuna ben K dersem A E'nin uzunluğuna üç K diyebilmem gerekir. D B E F karesinin alanı yüz kırk dört ise demek ki buralar on iki. Çünkü on ikinin karesi yüz kırk dört olur. Ee, o halde ne yapalım, bir de başka ne denmiş? E F C D'nin bu yamuğun alanı kırk ikiymiş. Ee, bizden A G E'nin alanı isteniyor. Burayı şöyle bir indirelim. üçe dörtlük bir oran var. Burası on iki ise tamamı ne gelir? Şimdi üçe dörtlük bir oran varsa e burası on iki. on ikiye tamamına kaç gelecek dedim. Şu kısma ne kadar gelecek dedim. dört katını almış, dört katını alırım on altı. Tamamı on altı ise buraya da dört kalacaktır. Şimdi o zaman ben yamuğumuzun neyini buldum? Yüksekliğini buldum. E, bu kısmı zaten biliyorum on iki. D C uzunluğuna da A dersem A artı on iki çarpı dört bölü iki bana yamuğun alanı verecektir. Buradan iki, buradan yirmi bir gelir. A artı on iki eşittir yirmi birden A da buradan dokuz gelir. Bizden A G, A G E üçgenin alanı isteniyor. Burayı da bulduk. Burası dokuz ise burası da dokuz bakın. Burası tamam on iki idi. Burası dokuz ise buraya üç kaldı. bire üç ise üç K'ya dokuz gelir. dokuz çarpı on iki bölü ikiden cevabıma ne? dokuz çarpı altıdan da elli dört gelecektir arkadaşlar. Bir ayrıt uzunluğu üç birim olan küp biçimindeki özdeş iki tahta blok ile ayrıt uzunluğu iki birim olan dikdörtgenler prizması biçimindeki bir tahta blok, blok şekildeki gibi birleştirilerek dikdörtgenler prizması biçiminde yeni bir tahta blok elde edilmiş. Burası iki birim, buralar üçer birimmiş. O zaman burası altı birim oldu. Bizden yüzey alanı isteniyor. Şimdi bu ön yüzün alanını ben bulabilirim. iki artı üçten bu uzunluk beş, bu uzunluk altı, otuz. E, arka tarafta da var bir otuzumuz.
Toplamda altmış geldi. Şimdi bu ön yüzü, arka yüzü hallettik. Şimdi şu kısma bakalım. Burası küp olduğu için burası da üç olacaktır. beş çarpı üçten ne gelir? on beş. Bir de arkada var otuz. Pardon, arkada değil, altta diyelim, daha doğru olur. Bir de ne, ne tarafta var? Bu, bu kısım kaldı. altı çarpı üçten on sekiz. Bir de yan kısımda var. on, on sekiz daha otuz altı olacaktır. Toplamları da yüz yirmi altı gelir. K bir gerçel sayı olmak üzere dik koordinat düzleminde iki noktalardan geçen bir doğru y eksenini bu noktada kesmi, kesiyormuş. Bizden K'yı soruyor. İki noktası, iki noktası bilinen doğruyu çizmemiz lazım. Nasıl çizerim? İlk önce eğimi bulurum. Ee, herhangi bir tanesini seçelim. Bunu seçelim. Eksi beş, eksi yedi bölü iki eksi eksi dört. Buradan eksi on iki bölü altıdan eğim eksi iki gelecektir. O halde y eşittir eksi iki x dedim ve herhangi bir tanesini alalım. Bunu alalım mesela. Bunu yazdığımız zaman bu denklemi sağlayacak. iki yazdım. Eksi beş olması lazımmış y'nin. O zaman eksi bir derim ki bu olsun. Benim denklemim ne oldu? Eksi iki x eksi bir oldu. Diğerine deneyin arkadaşlar. X yerine eksi dört yazdım. Eksi iki çarpı eksi dört artı sekiz eksi birden de cevabım yedi çıkıyor. Bizden de y ekseninin kestiği nokta isteniyor. Yani x yerine sıfır verdik. Y'yi de eksi birde kesecektir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.